Timur Soykan, yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beş, BirGün. Büyük skandalı örtüyorlar. Hazine ve Maliye Bakanlığı, Türkiye'de cari açığın önemli kısmının işlenmemiş altın ithalatından kaynaklandığını belirterek Ağustos iki bin yirmi üçte kota uygulaması getirdi. İşlenmemiş altın ithalatında aylık on iki bin ton kotası var. Böylece İstanbul Altın Borsası'nda bu ithalatı yapma yetkisi olan çoğunluğu yandaş şirketler büyük servetler kazandı. Kota sonucunda Türkiye'deki altının bir kilosu Dubai'deki bir kilo altından beş bin dolar daha pahalı hale geldi. Bu da altın kaçakçılığı furyasını başlattı. dokuz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde eski A K P Bolu Milletvekili, geçmişte üç bakanlıkta bakan yardımcısı olarak görev yapan Fatih Metin'in altın kaçakçılığı skandalını duyurduk. Fatih Metin, Gümrük ve Ticaret Bakan Yardımcılığı, Ekonomi Bakan Yardımcılığı, Tarım ve Orman Bakan Yardımcılığı görevlerinde bulunmuştu. yirmi Eylül iki bin yirmi dörtte Fatih Metin, eski özel kalemi Yunus Emre Morkoç'la Dubai'den İstanbul Havalimanı'na dönmüştü. Fatih Metin'in refakatinde İstanbul Havalimanı'ndaki V I P salonunu kullanan Yunus Emre Morkoç'un valizinde altmış kilo kaçak altın yakalanmıştı. Bu skandalı duyururken ek bir bilgi paylaşmıştık. İstihbarat birimleri ikisi eski milletvekili, üçü halen milletvekili olan Cumhur İttifakı'ndan beş ismin V I P'den altın kaçakçılığı yaptığını tespit etmişti. Haberimizin ardından A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın özel kalemi Hasan Doğan ve A K P Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı'ya V I P'den altın kaçakçılığının incelenip rapor hazırlanması talimatı verdiğini duyurmuştuk. Raporda M H P'nin Isparta Milletvekili Hasan Basri Sönmez, Bolu Milletvekili İsmail Akgül ve Kilis Milletvekili Mustafa Demir'in altın kaçakçılığı yaptığı anlatılıyordu. Ayrıca mal varlıklarında büyük artış tespit edilmişti. Bunun üzerine bu milletvekilleri M H P'den istifa ettirildi. Biri eski A K P milletvekili, ikisi eski M H P milletvekili, biri halen M H P milletvekili dört isim hakkında da V I P'den altın kaçakçılığı yaptıkları yönünde iddialar vardı. Hatta bir ismin yüz yirmi sekiz kez Dubai'den İstanbul'a V I P salonunu kullanarak kaçak altın getirdiği belirlenmişti. Ancak bu somut tespit ve delillere karşın Adalet Bakanı kendisine yöneltilen bir soru üzerine soruşturma olmadığını duyurdu. Yani A K P ve M H P'li isimler suç işleyince yargının ceza istemediğini ilan etti. Bu sırada Fatih Metin'in eski özel kalemi Yunus Emre Morkoç hakkında Gazi Osman Paşa Savcılığı tarafından açılan soruşturmanın kapatılması için Ankara'dan yoğun baskı yapıldığına dair iddiaları gündeme taşıdık.
Ve bu skandalın ortaya çıkmasının üzerinden yedi buçuk ay geçti. İ B B soruşturmalarında dalga dalga operasyonlar yapan yargı, V I P'den altın kaçakçılığı skandalı ile ilgili dosya kapağını kaldırmadı. Yunus Emre Morkoç hakkındaki soruşturmada ne iddianame hazırlandı ne de takipsizlik kararı verildi. Büyük skandal Gazi Osman Paşa Adliyesi'ndeki bir rafta unutulmaya terk edildi. V I P'den altın kaçıran A K P ve M H P'li yeni ve eski milletvekilleri hakkında da hiçbir soruşturma açılmadı. Böylece bu kişilerin altınları kime teslim ettiği karanlıkta bırakıldı. Bu kaçakçılık faaliyetinin arkasındaki şebeke de gizlendi. Bilgiler sadece saraya sunulan ve özenle gizlenen raporda kaldı. Timur Soykan.